Websilah Av Malzemeleri. Ben Şakir Erdoğan. İstanbul ilinde bir danışmanlık firması, aynı zamanda da av bayisiyiz. Yakın zamanda 12 Temmuz 2020 tarihinde Emniyet Genel Müdürlüğü bünyesinde yapılacak olan bir sınav var. Bu sınava Türkiye'nin her yerinden katılım olabilir. 18 yaşını doldurmuş herkes bu sınava rahatlıkla katılabilir. Bu sınavın adı da silah tamir yeri açma sınavı. Burada en çok sorulan soru şu, işte silah tamir yeri sınavına katılıyoruz. Bu burada acaba bu bize taşıma ruhsatının önünü açar mı? Taşıma ruhsatı alabilir miyiz? Evet, silah taşıma ruhsatı alabilmeniz için bu sınavı kazanmanız gerekiyor. Aynı zamanda nasıl bir avbayi, nasıl bir kuyumcu, nasıl bir döviz bürosu sahibi, yani diğer meslek grupları nasıl silah ruhsatı alma hakkı varsa, silah tamir yerini açan kişiler de silah taşıma ruhsatı almaya hak kazanıyorlar. Yine söylüyoruz, bu işte başvurularla ilgili olarak adli sicilinizde herhangi bir şey olmaması gerekiyor. O maddeleri daha sonra da size internet sitesinden de yayınlayacağım. Adli sicille ilgili bir sıkıntınız yoksa ve en az 18 yaşınızdaysanız silah tamir yeri atölyesi sınavına girebilir, atölyeyi açabilir ve hem bir meslek edinmiş olursunuz hem de silah ruhsatı almanızda sakınca yok ise silah ruhsatı da alabilirsiniz. Yazılı sınav ve mülakat sınavı olmak üzere iki kademeli bir sınav. Yazılı sınavında yine söylüyoruz 60 puanı almak zorundasınız. 60 puanı alan adaylar da Türkiye'nin katılım olduğu için ülkenin farklı yerlerinden Ankara iline gelenler olacak. En uzaktaki yerlerdeki insanları sınav sonrasında ilk günlere pazartesi ve salı günlerine dağıtıp mülakatlarını yapıyorlar. Ankara ili etrafına yakın illerde daha sonraki günlere mülakat için gün veriliyor. Ama daha önceki tecrübelerimizden silah tamir yarışında ne kadar yazılı sınavda ne kadar yüksek puan alırsanız da o da yine sizi bir nebze de olsa daha önceki günlere mülakat için veriyorlar ve bu vesileyle fazla da Ankara ilinde kalmış olmuyorsunuz. En azından çünkü oradaki yatma, kalkma ve benzeri bir sürü maliyetiniz çıkacak. Bu maliyetleri de azaltmış oluyorsunuz. Yazılı sınavda çıkacak sorularla ilgili daha çok silah bilgisine yönelik şeyler var. Silah bilgisiyle beraber aynı zamanda kanun ve yönetmeliklerin, yani daha çok ateşli silahlarda kullandığımız işte 6136 sayılı kanun, 2521, 5729 sayılı kanun ve bu tip kanunların içerisindeki belirli maddeler. Bununla ilgili biz kurs.websilah.com adresinde küçük bir ders sunumu hazırladık. Bu dersi alan sevgili katılımcılar eminim diğer katılımcılardan bir adım önde olacaklardır. Dersin materyallerin içi kuvvetli, size oldukça fayda sağlayacağına inanıyoruz. Hem yazılı sınavda hem de mülakat sınavında sizi diğer adaylardan bir adım öne atacaktır.
Dilekçe örneklerini ben bundan bir saat sonra websilah.com adresinde yayınlayacağım. Oradan dilekçe örneğini alabilirsiniz. Veya sınavla ilgili olarak toplamda neler yapılması gerekiyor, şartlar nelerdir gibi sorularınızı her zaman telefon veya e-mail yoluyla bize sorabilir veya sosyal medya hesaplarımızdan mesajla atabilirsiniz. Şu an için ortalama bir 20 günlük bir sürecimiz kaldı. Başvurular yeni başladı diyelim. Başvurularda da bu korona kapsamında veya Covid-19 sebebiyle bir azalma olacağını düşünüyoruz. Yani bu sene belki de sizin için ideal bir sene olabilir. Her ne kadar sınav zor da olsa bu işe eğer gönül verdiyseniz bu sınavı başarabilirsiniz. Bazen